Bugün sofrada senin yerini alan, senin odanı alan o kız yarın onların kalbindeki yerini de alır. Sen de öylece elin böğründe baka kalırsın. Hem de bunu o kadar masumca, o kadar kolaylıkla yapar ki hiçbir şey yapamazsın. Çünkü bir şey yaptıktan hemen sonra o Damini ile Ichcha'nın gözleri hemen yaşla dolar. Büyük baban da onların ağlamasına hiç dayanamaz. Kızım, öfkeyle hareket etmemen gerek. Öfkeni bir silaha çevirmelisin. O bir isterse sen yüz vereceksin. Ve sonra onun güvenini ve arkadaşlığını kazanır kazanmaz öyle bir hamle yapacaksın ki Miti ve annesi bir daha asla ama asla hayatınla oyun oynamaya kalkışamayacak. Anlıyorsun değil mi söylediklerimi? Bunların hepsini uygulayacaksın. Tanrı en iyisini bilir.
E, günaydın anneanne.
Günaydın. Al kızım. Olmuş değil mi?
Evet. E, çok teşekkür ederim.
Şimdi çabucak hazırlan, sonra da kahvaltını et. Bak yoksa...
E, ne oldu anneanne?
Mukta, niye sen yapıyorsun ütüyü? Ver ben hallederim kızım. Gerçekten ben ütüleyebilirim. Sen git hazırlan. Miti ile kahvaltı edersiniz. Yoksa derse geç kalacaksın. Bak artık ben varım. Ben senin her gün giysilerini ütülerim. Ha?
Miti'ninkileri de ütülüyorum. Hadi ver kızım.
Niye benim giysilerimi ütüleyesin ki? Ah sahi, evet. Annemin giysilerini de sen ütülüyordun değil mi? Sonra kahvaltı hazırlıyordun, büyük babama çay yapıyordun. Bütün evin işini sen yapıyordun öyle değil mi? Her şeyi biliyorum. Ama sen o zamanlar evin hizmetçisiydin. Şimdi ise sahibi. Ben kendi işimi kendim halletmesini bilirim.
Anneanne, öyle demene ne gerek vardı? Bana iyilik yapıyorsun diye. Anneanne, evet belki eskiden hizmetçiydin. Ama artık değilsin. O zaman neden bütün işleri yapmaya çalışıyorsun? Hem bize saygısızlık yapılmasına müsaade etmemeliyiz demiştin. Anneanne, sen zaten yeterince iyilik yaptın. Sayende evlerini kurtardılar. Lütfen anneanne, artık böyle davranma. Mukta'ya giysilerini ütülemek istediğini söylemenin ne gereği vardı?
Miti kızım böyle konuşma lütfen ben...
Nasıl davrandığını görmedin mi? Anneanne, ben senin torununum ama o değil. Anneanne, biri bana saygısızlık yapsa sorun etmem. Ama sana hakaret edilmesini asla yüreğim kaldırmaz. Lütfen anneanne.
<laughs> Tamam tamam. Hadi şimdi sen hemen hazırlan yoksa derse geç kalacaksın bak. Hadi sen git, ben de buraları toplarım biraz. Tapasya'nın kızını da torunum olarak gördüğümü nasıl söylerim ki Miti'ye?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।